Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bi kitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum huluka. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı, böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün hayatı, siyeri, sireti, yaşayışı değerlendirildiğinde, hadis-i şerifleri değerlendirildiğinde iki ana konu üzerinde önemli durduğu görülecektir. Biri ferdin inşa edilmesi, diğeri toplumun inşa edilmesi.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nezih bir toplum oluşturabilmek için bütün insanlığa örnek olacak, model olacak, rehber olacak bir topluluk oluşturabilmek için gayret etmişti. Ondan önceki çağın adı cahiliyeydi. Cahiliye yani bilgisizlik çağı. Bilgisizlik çağı insanlarına ilim, irfan, takva, medeniyet, en güzel değerleri aşılayarak kuntum hayra ummetin uhricet linnas hitabıyla gerçekleşen insanlar için çıkarılmış, insanlar içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmeti insanlara takdim ediyordu. Bu ayeti kerime önce sahabe-i kiramı, sonra onun onları takip eden nesilleri anlatıyordu. Mükemmel bir toplum, güzide bir topluluk, müstesna bir ümmet ancak müstesna kişilerden meydana geliyordu. Bu sebepledir ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ferdin, bireyin güzel bir şekilde yetişmesi için gerekli özellikleri, güzellikleri anlatıyordu. İnsan kişiliğinin, şahsiyetinin gelişmesinde en önemli husus edep ve ahlak. Edep ve ahlak sahibi insanlardan meydana gelen bir toplum elbette seçkin bir topluluk olacaktır. Okuduğum hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum huluka. İman bakımından müminlerin en kamil olanı ahlakı en güzel olanıdır. Ahlak güzel olunca aile hayatı da güzel olacak. Hıyarukum hıyarukum li ehlihi. En hayırlı olanlarınız ailesine, çocuklarına karşı en hayırlı, en güzel davranan kişidir. Ene hayrukum li ehlihi. İçinizde ailesine karşı en güzel davranan kişi benim diyordu.
Edebin, ahlakın hakim kılınması için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz önce kendisi örnek oldu. Ve inneke le alâ hulukin azîm. Ey Resulüm, sen gerçekten muazzam bir ahlak üzerinesin ayeti kerimesiyle onun ahlakının şahidi Cenab-ı Hak oldu. İslam ahlakı, İslam edebi gerçekten Kur'an-ı Azimüşşan'ın hayata yansıtılmasıyla mümkündü. Hani Hazreti Ayşe validemize soruldu. Keyfe kâne hulukun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün ahlakı nasıldı? Siz Kur'an okumuyor musunuz? Kâne hulukuhul Kur'an. Onun ahlakı Kur'an'dan ibaret. Kur'an-ı Kerim neyi emrediyorsa, Kur'an-ı Kerim neyi tavsiye ediyorsa yerine getiriyor. Kur'an-ı Kerim neyi yasaklıyorsa kaçınıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an vahyinden önce Cenab-ı Hakk'ın özel eğitiminden geçiyordu. Nur Dağı civarında koyun otlatıyordu. Mekke'den sesler gelmeye başladı. Düğün sesleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem koyunları aldı, eve doğru yöneldi. İçkili, çalgılı ve haramın her çeşidinin yaşandığı düğün şekli. Güneş çarptı. Kendine geldiği zaman düğün, dernek hepsi bitmişti. Bir başka zaman yine aynı hadise, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme güneş çarptı. Üçüncüsünde dedi ki Rabbim bundan razı değil. Daha çocuk yaştayken Cenab-ı Hakk'ın özel himayesi altındaydı aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Örnekti, modeldi, rehberdi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İslam ahlakının en belirgin vasfı haya sahibi olmaktır. Bugün okuyacağımız hadis-i şeriflerde İmam Nevevi İslam ahlakının temeli olan haya ile ilgili hadis-i şerifleri bize nakledecektir. İki kişi tartışıyordu, iki Medineli.
Biri dedi ki utanma, sıkılma, cesaretin olsun. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz müdahale etti. Da'hu fe innel hayâ'e minel iman. altı yüz seksen bir nolu hadisimiz. An İbni Ömer'e radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme merra ala raculin minel ensar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ensardan bir adamın yanından geçiyordu. Ve huve ya'izu ahâhu fil hayâ. Utanma, sıkılma diye kardeşine nasihatte bulunuyordu. İki Medineli Müslüman. Biri diğerine utanma, sıkılma, cesaretli ol. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Da'ahu. Onu bırak. Ona ilişme. Fe innel hayâ minel iman. Çünkü haya imandandır. Hepinizin ezbere bildiği hadis-i şerif. El hayâ'u minel iman. Hadis ezberliyoruz. Onu da yanlış ezberliyoruz. Birçok kimse el haya vel iman diyor. Hayır. El hayâ'u minel iman. Haya imandandır. Utanma duygusu. Bir hata ettiği zaman yüzü kızarıyorsa, bir günah işlediği zaman yüzü kızarıyorsa, görgüsüz bir tavır sergilediği zaman yüzü kızarıyorsa, bir büyüğünün sözünü kestiği zaman yüzü kızarıyorsa, o genç, o çocuk, o öğrenci hayalıdır. Haya erkekler için de güzeldir, kadınlar için de. Küçükler için de, büyükler için de. Büyükler haya ile, edeple, saygıyla, görgüyle örnek olacaklar ki onu gören gençler o noktada aynı şekilde yürüsünler. Babam, dedem şöyle hürmetkardı, böyle saygılıydı, böyle edepliydi diye babalarının, büyüklerinin ifadelerini, tavırlarını nakledeceklerdi. Bir tarihçinin ifadesine göre ülkemiz insanının en önemli iki özelliği, her milletin özellikleri vardır. Biri edep, diğeri vakar. Biri ahlak, diğeri şahsiyet. Tarih boyunca özelliğimiz bu. Daha küçük yaştan itibaren evladımıza kapıyı nasıl kapatacağını, sofrada nasıl davranacağını, misafire nasıl ikram edeceğini öğretmekle başlarız. Çünkü haya imandandır.